Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Gönen'deyiz. Gönen'e bağlı bir köydeyiz. Gönen ve Bandırma arasında kalan bir köy burası. iki bin iki yüz metrekare satılık arazimizin hemen önündeyiz. Arazimizin içi otluk olmuş. Şu an kullanılmıyor. Bakımsız. Karşı kısımda bir zeytin bahçesi yapılmış. Arazimiz resmi kadastro yoluna cephe. Gördüğünüz kısım resmi kadastro yolu, yolu açık. Aracımızla içine kadar geldik. Ee, onun dışında organize sanayi bölgesine çok yakınız. Bandırma organize sanayi bölgesiyle aramızda beş kilometre mesafe var. Gönen'e ve Bandırma'ya da çok yakınız. Tam iki ilçenin arasında olan bir köy burası. Yine arka kameradan sınırlarını daha net göstermek istiyorum. Arazimiz bu şekilde dümdüz. Sınırları hemen oraya kadar gidiyor. iki bin iki yüz metrekare tapu alanına sahip. Köy hemen karşıda kalıyor. Hemen orada köyün minaresinden. Şöyle daha yaklaştırayım. Yine drone görüntüsünden zaten daha net göreceğiz. Onun dışında yine hemen